Şu hayatta neler oluyor? Şu hayatta neler geçiyor? Evet arkadaşlar, Rafet Roman'ın gerçekten çok başarılı bir şarkısı vardı. Şu hayatta adlı bir şarkısı. Motora atlayacaksın, gezeceksin. Neler neler olduğunu beraber şekilde izleyeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş gezelim. Burası Marmaris merkez arkadaşlar. Geç. Geç. Arkadaşlar ne geç, yaya geçmeyi biliyor, ne araç durmayı biliyor. Şimdi bu insanları suçlayamayız arkadaşlar. Bu insanların suçu, bu insanlardaki en büyük suç, insanlardaki, bu yaşananlardaki en büyük suç o Atatürkçü eğitimcilerin suçu arkadaşlar. Kural yok, saygı yok. Hemen şöyle sol sinyalimizi yakalım. Şöyle Marmaris merkeze doğru ilerleyelim arkadaşlar. Sonra güzel bir Marmaris turu bizi bekliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş Marmaris'in merkezine, çarşı bölgesine gidiyoruz arkadaşlar. Sinyalimizi yaktık. Sağa dönelim. Buralar çok yoğun ve çok kalabalık oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Araç trafiğinin ve motor